Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Bugün 9 Mart 2023 Perşembe günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş bütün şiddetiyle sürüyor. Ve biz de şimdi bu konuyu konuşacağız birazdan. Fakat onun öncesinde ben bir parantez açıyorum. Dün biliyorsunuz 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ydü ve Ukrayna'da da Sovyetler Birliği döneminden gelen bir uygulama var. 8 Mart burada bayram olarak kutlanıyor, resmi düzeyde kutlanıyor. Fakat şimdi Rusya ile savaş sürdüğü için Rusya ile ve Sovyetler Birliği ile alakalı her şeyi kaldırmak istiyor Ukrayna yönetimi. Yani Rusya ile bütün manevi bağları koparmak istiyor. O nedenle parlamentoya da bazı milletvekilleri bir yasa tasarısı sundular. Ve bu önerge daha doğrusu sunuldu. Bu önergeye göre Ukrayna'da 8 Mart, 9 Mayıs, 9 Mayıs Zafer Bayramı ve 1 Mayıs İşçi Bayramı, bunların iptal edilmesi teklif ediliyor. Çünkü Sovyetler Birliği tarafından, Sovyetler Birliği zamanında getirilmiş. Fakat şunu söyleyelim, 8 Mart'ın iptali konusundaki teklif kamuoyundan şu ana kadar pek destek bulmuş değil. Yani çünkü bu genel bir kazanım olarak görülüyor. Yani Rusya ile falan alakalı olmayan bir konu olarak görülüyor. Ve bu arada şunu söyleyelim, tam geçen yıl bu sıralar, bugünlerde, yani geçen yılın Mart başlarında biliyorsunuz savaşın Kiev çevresindeki savaşın en yoğun olduğu günlerde Ukrayna'nın başkenti Kiev kuzeyden, doğudan ve batıdan kuşatılmıştı Ruslar tarafından. Bir tek güney yönü Odessa tarafı açık durumdaydı. Ben de o günlerde Kiev'deydim ve o günlerde Kiev'de bütün dükkanlar kapalı durumdaydı. Sadece iki tane dükkan türü açıktı. Bir süpermarketler, yani onun dışında bütün bayiler vesaire hepsi kapalı. Kafeler zaten kapanmış durumda. Bir tek süpermarketler günde 4-5 saat çalışıyor. İki eczaneler ve bir de 8 Mart günü çiçekçiler. Yani çiçekçiler burada savaş şartlarında bile çalışmıştı ve başkent Kiev'de uzaktan uzağa top seslerinin duyulduğu günlerde burada dışarıda millet çiçekçiden sevgilisine, eşine ya da ailesindeki kadınlara çiçek alıyordu. Yani top sesleri bir taraftan duyuluyor fakat Ukraynalılar 8 Mart'ı o şartlarda bile kutlamayı ihmal etmemişti. Ve ben de bu vesileyle bütün kadın izleyicilerin Dünya Kadınlar Günü'nü bir gün gecikmeli de olsa kutluyorum. Evet değerli izleyenler, bugün Ukrayna'nın başkenti Kiev güne patlama sesleriyle uyandı. Epey zamandan beridir, yani en az bir aydır böyle patlamalar olmuyordu. Hava saldırıları epey duraklamıştı. Fakat bugün sabah erken saatlerde Kiev'de 3 tane büyük patlama meydana geldi. Kiev'in 3 bölgesinde, 3 ilçesinde patlamalar meydana geldi. Ayrıca Kiev dışında da Ukrayna'nın çeşitli şehirlerine yine Ruslar füze saldırıları gerçekleştirdi.
Ukraynalı yetkililerin açıkladığına göre bugünkü saldırılarda, yani dün gece ve bu sabah gerçekleşen saldırılarda Ruslar Kinjal türü füzeler kullanmış ve Ukrayna'nın bütün altyapı tesislerine, yani bütün illere yönelik bu füze saldırılarında altyapı tesisleri, enerji tesisleri hedef alınmış. Kiev Belediye Başkanı Vitali Klitschko'nun yaptığı açıklamaya göre bu sabahki füze saldırıları sonucunda Kiev'de evlerin %15'ine şu anda elektrik verilemiyor. Halbuki elektrik kesintisi sorununun üstesinden gelmişlerdi. Şimdi %15'ine evlerin elektrik verilemiyor. %40'ına ısıtma sistemi, ısıtma hizmeti sunulamıyor. Yani doğalgaz vesaire bunlarda şu anda bir kesinti meydana gelmiş durumda. Fakat bereket ki Mart ayına girilmiş durumda. Mart'ın da ortalarına geliniyor. Yani kış zamanından, kış döneminden çıkılıyor. Onun dışında Kiev'in haricinde ülkenin ikinci büyük kenti olan Harkov, Ukrayna'nın kuzeydoğusunda yer alıyor. Ayrıca Karadeniz kıyısındaki üçüncü büyük kent Odessa, dördüncü büyük kent Dnipro. Bunların dışında Jitomir, Vinitsa illeri ve ayrıca Lviv ilinin Zolochiv ilçesi. Buralar Rus füze saldırılarına hedef oldu ve açıklamaya göre Zolochiv ilçesinde, Lviv ilinin Zolochiv ilçesinde füze saldırıları nedeniyle 5 kişi hayatını kaybetti. Ve ayrıca Harkov ilinin tamamında şu anda elektrikler kesilmiş durumda. Dolayısıyla bugünkü saldırılar biraz ağır oldu. Bunların tabii Rusların yapacağı belki daha geniş çaplı bir saldırının bir ön hazırlığı, bir ön saldırısı olabileceğinden bahsedebiliriz. Sürekli olarak Rusların geniş çaplı bir saldırıya başlayacağı söyleniyordu. Rusların taarruzları aslında başlamış durumda. Fakat bunun önümüzdeki haftalarda daha da şiddetleneceği konuşuluyor. Daha önceden de Rusların geniş çaplı bir taarruza kış aylarında geçeceği konuşuluyordu. Çünkü kış aylarında toprağın donması ile birlikte zırhlı araçların daha rahat ilerleyebileceği konuşuluyordu. Fakat Rusların şanssızlığına bu geride bıraktığımız kış mevsimi gayet ılık geçti Ukrayna'da. Dolayısıyla toprak genel olarak balçık niteliğine sahipti. Bu da Rusların taarruzunu epey erteleyen gelişmelerden biri oldu. Şimdi önümüzdeki haftalarda daha da şiddetlenebilir. Son olarak şunu söyleyelim. Doğu'da çatışmaların en yoğun olduğu yer, kara saldırılarının, kara savaşlarının en yoğun olduğu yer biliyorsunuz Donetsk ilinin Bahmut ilçesi. Ruslar Bahmut'un büyük kısmını kuşatmış durumda. Tamamen olmasa da büyük ölçüde kuşatmış durumdalar. Oradaki Ukrayna askerleri bütün güçleriyle savaşıyorlar. Önceki gün Rus paralı asker grubu Wagner grubunun başkanı Prigojin bir açıklama yapmıştı. Bahmut ilçesinde Ukraynalıların 12 bin ila 20 bin arasında bir askeri kuvvetin olduğunu ve sonuna kadar direndiklerini söylemişti. Fakat Ukrayna yönetiminin Ukrayna askerlerinin oradan çekilme ihtimali giderek artıyor. Yani bazı açıklamalara, bazı yetkililerin açıklamalarına baktığımız zaman, bazı haber bültenlerinde konunun ne şekilde verildiğine baktığımız zaman biraz kamuoyunun alıştırılmaya çalışıldığını söyleyebiliriz. Öyle bir tahminde bulunabiliriz. Ve nitekim NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg de dün yaptığı açıklamada Bahmut'un Rusların eline geçebileceği ihtimalinden bahsetti. Ve şimdiden zaten batılı yetkililer Bahmut'un öyle fazla önemli bir yer olmadığını, Rusların orayı ele geçirmekle fazla bir avantaj sağlamayacağını söylemeye başladılar. Fakat şunu söyleyelim, Bahmut'un şu anda hem Ruslar açısından çok büyük önemi var, hem Ukrayna açısından büyük önemi var. Çünkü orası savaşın simgesi haline geldi. Aylardan beri savaşın devam ettiği bir yer olduğu için ve ayrıca Ruslar Temmuz ayından beridir yeni bir toprak ele geçirmeyi başarabilmiş durumda değil. Yani Donbas'ta arada sırada aldıkları böyle birkaç tane kasaba veya köy, bunları saymazsak Temmuz'dan beridir Rusların önemli bir toprak kazanımı yok. Bahmut ilk önemli yerleşim yeri olacak. Ta o zamandan beri ele geçirdikleri, eğer ele geçirirlerse bu bir. İkincisi Bahmut demiryolu ağlarının, karayollarının kesiştiği yerde yer alıyor. Yani önemli bir konumu var. Bu Rusların daha sonra Donbas'taki ilerleyişini kolaylaştırabilir. Fakat diğer taraftan da orada çatışmalar aylardan beri devam ettiği için Ukrayna'da tabii B planını yapmış durumda. Geride başka yerlerde yine mevziler hazırlamış durumda. Dolayısıyla Bahmut'un Rusların eline geçmesi tabii ki Rus ordusuna bir avantaj sağlar. Fakat dengeleri tamamen değiştirir mi onu bilmiyoruz. Öbür taraftan tabii ki Ukrayna'da ilkbahar aylarında bir bahar taarruzuna hazırlanıyor. Bu konu konuşuluyor ve savaş ne şekilde devam edecek? Batı dünyası Ukrayna'yı ne şekilde desteklemeye devam edecek? Bütün bunlar tabii ki bu önümüzdeki birkaç ay içinde belli olacak. Dolayısıyla savaşı, gelişmeleri yakından takip etmemiz gerekecek. Ben gelişmeleri size buradan aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu günler diliyorum.